Sevgili oyun severler, Continent of the Ninth yani C9, Kore'nin meşhur firmalarından Webzen tarafından yayınlanmaktadır. Oyunda Tempera Krallığı boyunca yaşanacak büyük bir macera oyuncuları bekliyor. İmparatorun kaybolmasıyla birlikte bir zamanlar barış dolu olan topraklar büyük bir kötülüğün etkisi altına giriyor. Her şeyi eski haline yalnızca siz sokabilirsiniz. C9, grafik detayları ve skill efektleriyle hayal gücünüz ile yaratacağınız kombolarla dolu bir aksiyon düşünün. Şu sıralarda Türkiye dahil birçok ülkede beğeniyle oynanan oyunun incelemesiyle karşınızdayız. Oyunda 4 adet klas bulunuyor. Bu klasların cinsiyet seçiminin bulunmaması büyük bir eksiklik olarak görüyorum. Klaslar Hunter, Fighter, Shaman ve Witchblade'den oluşuyor. Fighter klası silah ve kalkan kullanma kabiliyetleri üst seviyede ve ilerleyen seviyelerde sınıf seçimi yapmak zorunda. Guardian sınıfı kalkan kullanma yeteneği ve defansif özellikleriyle ölümsüz bir savaşçı olduğunu söyleyebiliriz. Warrior sınıfı acımasız saldırı yetenekleriyle tam bir ölüm makinesi. Blade Master sınıfı ise kılıç kullanmadaki ustalıkları ve hızlı darbeleriyle rakibinizin nasıl öldüğünü anlayamayacaksınız. Berserker sınıfı iki elle tutulabilen devasa silahları ile en yüksek saldırı gücüne sahip klas. Bu büyük silahların saldırı hızı yavaş olsa da düşmana yaptığı yüksek hasar miktarı oldukça fazla. Hunter klasına geçecek olursak, Hunter karakteri yakın mesafede düşmanlarına hançer darbeleriyle saldırırken uzak mesafedeki düşmanlarına etkili yaylarıyla inanılmaz hasarlar verirler. Bu yüzden Hunter'lar bu iki durum arasında bir seçim yapmalıdır. Ranger sınıfı uzun mesafeli saldırılar konusunda uzmandır. Assassin sınıfı yakın dövüş yetenekleriyle rakibine inanılmaz hasarlar verir. Bu klas bir elinde ok, bir elinde hançer ile savaşabiliyor. Scout, sahip olduğu tuzaklar ve yay kullanma yeteneğiyle düşmanına hasar verir.
Shadow iki eline birden aldığı hançerler sayesinde düşmanlarına kombolu saldırılar yaparak büyük hasarlar verir. Diğer bir karakterimiz Şaman, benzer oyunlarda Buffer ve Healer arasında bir klas olduğunu söyleyebilirim. Şamanlar düşmanlarına ellerindeki stafflarla saldırırlar. 20 levele ulaştığında seçecekleri sınıf ile ilgili karar vermeleri gerekiyor. İllüzyonist sınıfı düşmanlarını türlü illüzyonlar ve zihin karıştırma teknikleriyle etkisiz hale getirirler. İllüzyonistler gölgeleri yardıma çağırabilir ve güçlü defansif büyüler yapabilirler. Taoist sınıfı sahip olduğu büyüler ve fiziksel hasar ile tam bir hibrit sınıfı. Elementalist sınıfı sahip olduğu element büyüleriyle çok güçlü büyüler yapabilirler. Yeni eklenen Reaper sınıfı elindeki sabanıyla acımasız saldırılar yapar. Ancak bu saldırı gücü onun defansif olarak zayıf olmasına sebep olur. Witchblade karakteri sahip olduğu saldırı hızları büyü ya da yakın dövüş konusunda seçim yapmasını gerektiriyor. Slayer sınıfı kılıç ve kara büyüyle kombineli saldırılar yapar. Warden sınıfı ise buz büyüsü ve kılıçlarını düşmanların üzerinde çok iyi kullanırlar. Oyunda karakterimiz 57 level'a kadar yükselebiliyor. Her level sonrasında farklı farklı yeteneklere kavuşuyoruz. Bunun dışında sahip olduğumuz yetenekleri geliştirmemiz de mümkün. Yeteneklerimizi karakterimizin sahip olduğu mana seviyesine göre kullanıyoruz. Azalan manamız kendi kendine dolabildiği gibi kombatlarda mana potlar sayesinde kesintisiz bir şekilde yeteneklerimizi kullanabiliyoruz. Oyun benzer oyunlardan farklı olarak direkt saldırı sistemiyle mobu seçip saldırmak yerine seçmeden saldırıp skilllerimizi kullandığımız gerçekten farklı düşünülmüş bir tarzda olduğunu düşünüyorum. Oyunda level almak için şehirlerden aldığımız görevleri, dungeonları tamamlayarak tecrübe puanı kazanıyoruz. Her level atladığımızda statlar otomatik olarak dağılıyor. İki ana statımız bulunuyor. Bunlar Strength ve Wisdom'dan oluşuyor. Bunun dışında ekstra özellikler kazanmamızı sağlayan özellikler bulunuyor. Oyundaki dungeonlar kolay, normal, zor ve destansı zorluk olmak üzere 4 farklı seçenekte karşımıza çıkıyor. Dungeonları isterseniz grup halinde ya da solo olarak tamamlayabiliyorsunuz. Karşımıza çıkan mobları öldürerek ilerliyoruz. En sonda ise sizi güçlü bir boss beklemekte. Onu da alt ettikten sonra dungeon sona eriyor.
Dungeon'ları bitirme başarımıza göre bazı derecelendirmelere kavuşuyoruz. Bunlar boss combat'ından sonraki hediye sandıklarını açmamız için bize verilecek olan anahtarları belirliyor. Dungeon'larda 4 farklı skor bulunuyor. Kill, Style, Skill, Teknik. Bunlar dungeon içerisindeki başarımıza göre derecelendiriliyor ve S derecesi en iyi derece olarak kabul ediliyor. Tüm skorları %80 başardığınızda Excellent oluyor. Peki dungeon'ları Excellent olarak nasıl bitirebiliriz? Yapabildiğiniz kadar combo yapın ve combo skill'lerini kaçırmamaya çalışın. Yaratıklara arkadan vurduğunuzda sizin teknik skorunuzun artmasına sebep olacaktır. Combat esnasında akrobasi skill'lerini kullanın. Boss odasına girdiğinizde önce çevredeki yaratıkları, sonra da boss'u öldürdüğünüzde sizin style skorunuzu arttıracaktır. Ayrıca yaratıklar tarafından yere düşürülmemeye çalışın. Skill'leri ve düz atağı beraber kullanın. Boşa skill ve düz atak kullanmayın. Her vuruşunuz düşmana vurduğundan emin olun. Tek başınıza girmek her zaman excellent yapmanızı kolaylaştıracaktır. Ayrıca oyunda zindan basma bulunuyor. Öncelikle birinin sizin zindanınıza girmesine izin vermeniz gerekiyor. Yoksa başkası sizin zindanınıza zorla giremiyor. Bu sayede iki kat fazla guild puanı kazanmanız sağlanıyor. Oyunda eğer sizin zindanınıza biri girerse ve onu keserseniz Aegis Token, siz birinin zindanına girip o kişiyi öldürürseniz Token of Blood alıyorsunuz. Bu ekipmanları her köyde bulunan Instruction Master'dan kutular karşılığında takas edebilirsiniz. Bu kutularda sizi birçok ödül bekliyor. NPC'lerden aldığınız görevler genel olarak haritalardaki bölümleri tamamlamayı gerektiriyor. Böylece bir sonraki kasabaya ilerliyorsunuz ve bu süreç çoğunlukla aynı şekilde devam ediyor. Oyun içerisinde azalan sağlığımızı Hellpotlar sayesinde yeniliyoruz. Bunun dışında zindanlarda bulunan sunaklar sayesinde sağlığımızı ve mana seviyemizi doldurabiliyoruz. Oyun içerisinde öldüğünüzde öldüğünüz yerden dirilme scroll'u ile dirilebilirsiniz. Bu scroll'a sahip değilseniz dungeon'dan çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Oyun içerisindeki ekipmanlar birbirine göre kalite olarak farklılık arz ediyor. Beyaz, yeşil, mavi ve turuncu olmak üzere karşımıza çıkıyor. Loot sistemi otomatik olarak dağılıyor. Lootların random bir şekilde olması güzel olmuş. Böylelikle nereden ne düşeceğini bilemiyorsunuz.
Oyunda benzer oyunlarda olduğu gibi meslekler bulunuyor. Bu meslekleri moblardan düşen veya NPC'lerden satın aldığımız eşyaları birleştirerek silah, giysi ve iksir yapabiliyoruz. Fakat seçtiğimiz meslekte değişiklik yapamadığımız için iyi düşünüp seçmemiz gerekiyor. Alchemy mesleği otlardan ve element parçalarından güçlü iksirler yapabilmemizi sağlıyor. Tailor mesleği kumaş ve deri parçalarından, ipekten ve kumaştan şahane giysiler yapabiliyor. Ayrıca tailorlar zırh, giysi ve guild evi eşyaları da yapabiliyor. Metalworker demir parçalarını kullanarak yaptığı envanterlerin yelpazesi çok geniş. Woodworker mesleği ağaç parçalarından yay, can dolumu yapan kamp ateşi ve guild evi için envanter yapabiliyorlar. Cooker mesleği buğday ve eti kullanıp tarifler yardımı ile savaş sırasında size güç verecek yiyecekler yapabiliyor. PvP sistemi ise diğer oyunlarda görülmemiş bir şekilde tasarlanmış. 2-2, 4-4, 6-6, 8-8 düel yapabilirsiniz. Ayrıca guildler arası PvP de yapabiliyorsunuz. Belirlenen tarihlerde yapılan şampiyonalar sayesinde birçok ödüller sizi bekliyor. Oyunda guild kurabilir ve guildinizi geliştirebilirsiniz. Guild gelişimi, guild memberların dungeonları bitirdiğinde kazandığı guild puanlar sayesinde seviye arttırabiliyorsunuz. Seviye artışı sayesinde guild binası kurabilir ve eşyalarla bu binayı döşeyebilirsiniz. Bu eşyalar guild üyelerine ekstra özellikler kazandırıyor. Oyunumuzun puanlamasına geçecek olursak, oynanabilirlik konusunda oyunun kontrolleri gerçekten çok rahat olduğunu söyleyebilirim. İlk başta kombolara alışmanız zaman alsa da kısa sürede alışacağınıza inanıyorum. Kamera açısı ile ilgili bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Oyunun arayüzü benzer oyunlardaki gibi yine sağlık, mana barımızın dışında savaştıkça dolan fury barımız bulunuyor. Sağ üst köşede bulunan haritanın ayrıntılı bir şekilde çevredeki her şeyi göstermesi çok iyi düşünülmüş. Oyunumuzun grafiklerine geçecek olursak, oyunun grafik seçenekleri en üst seviyede oynandı ve FPS'te bir düşüklük yaşanmadı. Oyunun grafik kalitesi çok iyi olmasa da benzer oyunlara göre başarılı olduğunu söyleyebilirim. Karakter animasyonlarının birçok çeşidinin bulunması, sınırlı sayıdaki düşmanla karşılaşmamız biraz sıkıcı olmuş. Oyunun seslerine geçecek olursak, seslendirmelerin iyi olduğunu söyleyebilirim. Ses efektlerinin çok iyi olmasına karşın oyunun müzik çeşidinin çok fazla olmaması kötü olmuş.
Go, so little time.
Oyunun özellikle Free to Play olması, aksiyonu ve görsel başarısı ile göz doldururken rekabetçi oyunları da tatmin edecek PvP modları, dungeon ağırlıklı MMORPG'lerin içerisinde kendisine iyi bir yer ediniyor. Yalnız takılmayı seven, hikayeyi önemseyen oyuncular ve crafting düşkünleri C9'da aradıklarını bulamayabilirler. Yine de tüm MMO oyuncularının denemesi gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. Burada oyun incelememiz sona eriyor. Bir başka oyun incelemesinde buluşmak üzere. Hepinize iyi oyunlar.